Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu bidon ile antik, vintage arası gelgitler yaşayan ama oldukça orijinal bir saksı yapacağız arkadaşlar. Hemen hemen hepinizin evinde bu bidonlardan vardır. Hadi hemen başlayalım o zaman. Öncelikle bidonun kapağını çıkarttım gördüğünüz gibi. Şöyle ters çevireceğim arkadaşlar. Çünkü bugün bu saksıyı bu şekilde yapacağım. Dediğim gibi antik bir görüntü elde etmesini istiyorum. Biraz böyle kadehe benzeyecek ama vintage bir süsleme yapacağız. Yani gelgitleri olan değişik bir saksımız olacak. Boyu çok uzun. Boyu biraz kısaltmam gerekiyor. Şu boğumu almam yeterli olacaktır galiba. Şimdi bir maket bıçağını dikkatli bir şekilde üst tarafı çıkartacağım. Ortalama bu boy benim için yeterli olacaktır. Peki saksımı nasıl yapacağım? Elbette havlu ile saracağım çünkü çok iyi bir sonuç veriyor. Kalın bir ayran kıvamında harç hazırladım. Beyaz bir harç hazırladım. İçinde ne var? İçinde silikon bazlı derz dolgu tozu var arkadaşlar. Bir bardak toza bir bardak su döktüm ve böyle kalın ayran kıvamında harç hazırladım. Şimdi havlumu bu harcın içinde iyice ıslatacağım ve saksımın çevresine saracağım arkadaşlar. Daha önceki videolarımda hatırlarsanız bu tarz işlemler yapıyorduk ama derz dolgu tozuyla yapmıyordum bunu. Normal çimento ile yapıyordum. Şimdi niye böyle yapıyorum? Çünkü derz dolgu tozu daha hızlı donuyor. Yani saksımın kuruma süresini biraz daha hızlandırmak için bugünkü projede derz dolgu tozu kullanacağım arkadaşlar. 4 parmak kadar alt taraftan fazlalık bırakıp geri kalanın hepsini içe bırakacağım. Şimdi şöyle bir parça ipi üst taraftan yukarıdan bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce bağlıyorum ve sıkıyorum. Şöyle gelişi güzel ama sıkı sıkı aşağıya kadar bir sarıyorum. Kalan parçaları iç tarafa doğru vermeye başlıyorum. Şöyle harcımı göstereyim size. Neredeyse donmuş zaten beklemekten harcım, bakın arkadaşlar. Bunun içinde 3 bardak çimento bazlı gri seramik yapıştırma tozu ve 1 bardak su var arkadaşlar. Şöyle lapa kıvamında bir harç hazırladım çünkü elimle süreceğim.
Şöyle bir kapağın üzerine arkadaşlar bakın harcımdan bir miktar aldım ve onu şöyle güzelce elimle bakın ezdirerek yayıyorum. Saksımın gönyesini şöyle kontrol ettikten sonra fazlasını parmağımla alıyorum. Artık bir tabanımda olmuş oldu. Sıvama işlemini yaptıktan sonra hiç ara vermeden şöyle geniş bir fırçayı ıslatıyorum. Fazla suyunu süzüyorum arkadaşlar ve düzleştirmeye başlıyorum. Ama mükemmel bir düzlük değil bakın. Sadece sivri çıkıntıları ezerek küçük bir düzlük oluşturuyorum. Mükemmel bir düzlüğe ihtiyacım yok çünkü dediğim gibi antik bir saksı olmasını istiyorum. Süslemelerle de vintage bir görüntü vereceğim saksıya. O yüzden çok muhteşem bir düzlük istemiyorum. Harcımdan biraz aldım ve biraz da suyla birlikte onu iyice yumuşatarak açıyorum. Şöyle elimde hemen. Çünkü elimde eldiven var. Elimi kullanabilirim bu yüzden. Elimde fistolar var. Tam çevresini saracak şekilde bir ölçü alıyorum ve bir makasla kesiyorum onu. Hazırladığım harcın içine şöyle güzelce batırıyorum. Şöyle suyunu süzerek saksıma yapıştıracağım bakın. Tam ağza gelen kısma şöyle güzelce yapıştıracağım. Şöyle fırça yardımıyla harç fazlasını şöyle güzelce dağıtıyorum ve desenin belli belirsiz görünmesini sağlıyorum. Yıllar önce yapılmış, böyle kazılarda bulunmuş bir görüntüsü olmalı. O yüzden çok net görünmemeli. Elimde yine bir fisto parçası var. Bakın onu da şöyle göstereyim. Çok hoş bir parça. Şimdi onu da harcın içinde bulayacağım iyice ve yerleştireceğim. Şimdi bu dantel fisto parçalarını yapıştırmak için hazırladığım oldukça akışkan harcı fırçayla iç kısma sürmeye başlayacağım. Bu şekilde bütün içini kapatacağım. Artı kalan harcı da dibe dökeceğim. Dip taraftaki havluyu da oraya mühürlemiş olacağım arkadaşlar. Şöyle saksımı ortalama bir gün beklettim. İyice kurudu, kendini çekti, sağlamlaştı ve ardından ıslattım. Güzelce yıkadığım suda ıslattım. Neden? Çünkü Vintage görüntülerini dantel parçalarıyla, bu fisto parçalarıyla sağlamıştık. Ama sadece şekil olarak bir antik görüntü yeterli gelmeyecek. Üzerine bir doku çalışması yapmamız gerekiyor. Şöyle küçük bir karıştırma kabına arkadaşlar tepeleme 3 kaşık buğday nişastası koyacağım. 1 kaşık ahşap tutkalı katıyorum ve onu şöyle hafif hafif karıştırarak eziyorum güzelce. Tutkalınız az gelirse, yani bir kaşık yetmezse şöyle çok az bir su döküp takviyede bulunabilirsiniz arkadaşlar. Elde edeceğimiz kıvam akışkan bir kıvam. Şimdi şöyle plastik bir elek lazım bize arkadaşlar. Toprak lazım, kuru toprak. Bakın ben bunu güzelce eledim, elekten geçirdim, hazırladım. Tekrar eleyeceğim. Nasıl eleyeceğim, nasıl kullanacağım şimdi hep beraber göreceğiz. Şimdi saksımı şöyle tepsiye yatırıyorum. Yıkanmış ve nemli bir sünger yardımıyla hazırladığım karışımdan alıyorum ve dağıta dağıta sürüyorum onu. Uygulama yapmak istediğim yüzeye şöyle güzelce dağıta dağıta sürüyorum. Eleğime biraz toprak alıyorum ve sürdüğüm noktada üzerinde serperek toprakla buluşmasını sağlıyorum. Şöyle fazlasını zaten kuruduğu zaman şu şekilde elinizle bile dökebilirsiniz. Yapışanlar bizim için yeterli olacak. Şimdi saksımda bu uygulamayı istediğim bölümlerde yapacağım. Ama bu fistolu bölümlere çok fazla müdahale etmeyeceğim. Oraları biraz görünür halde bırakacağım. İşlemimiz bu. Şimdi saksımızı iyice şöyle kendini çekmesi için birkaç saat bekleteceğiz. Toprak iyice kuruyacak, oraya yapışacak. Ardından vernik uygulaması ile toprağı o bölümlerde mühürleyeceğiz ve saksımız artık kullanıma hazır hale gelecek. Toprak tamamen hazırladım. Harçla bütünleşti ve kurudu. Artık dökülme diye bir şey de söz konusu değil. Şimdi sentetik vernikle bir kat sadece vernik uygulaması yapacağım. Bu dantel parçaların, fisto parçaların sanki metalin üzerine böyle altın işlemeymiş gibi durmasını istiyorum. 8 numara sulu boya fırçası kullanacağım arkadaşlar. Desenin olduğu bölümlere bakın şöyle hafif hafif sürmeye başlıyorum. Bakın aradaki farkı şöyle göstereyim. İnanılmaz bir fark oluştu gerçekten. Bu şekilde yukarıdaki şerite de öndeki desene de uygulama yapacağım ve hemen finale geçeceğiz. Çünkü saksım hazır. İyi ki altın yaldız kullanmışım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oldu ama sadece altın yaldızla bırakmadım. Bazı bölgelerde hafif gümüş yaldızla kullandım. İkisinin arasında böyle bir gelgitleri oldu. Benim çok hoşuma gitti o gelgitler, bakın.
Desen artık kendini çok daha güzel gösteriyor. Eğreti durmuyor. Şöyle genel anlamda saksımıza bir bakalım. Tüm çevresini bir görelim. Bakalım tüm çevreden görüntüsü nasıl? Yani gerçekten bakın bir kazıdan yeni çıkmış gibi duruyor. Özellikle şu doku inanılmaz güzel oldu. Bunu mutlaka deneyin. Evet. Şöyle bakalım, tüm çevresine bir bakalım. Gerçekten kazıdan sanki biraz önce çıkartmışız da şöyle bir yıkamışız, tozunu almışız gibi bir havası var. Kayıt dışı olarak hazırladığım çalışmalardan biri bu. Diken çiçeği, dikenlerin tacı gibi isimleri bulunan bir çiçek diktim. Çünkü yeri belli, balkonumda duracak. Biraz farklı bir model ama çalışma tekniği aynı. Şimdi şöyle bir çevresine bakalım. Ondan sonra daha farklı bir teknikle çalıştığım saksı var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Burada sadece gümüş yaldız kullandım. Altın yaldız kullanmadım. Evet, kayıt dışı yaptığım bir diğer saksı da bu arkadaşlar. Bunun tekniği farklı yalnız. Harcı hazırlayıp kalıba döktüm. Kalıptan aldıktan sonra bu uygulamayı yaptım. Yani bu antik eskitmesini sonradan yaptım. <laughs> Gördüğünüz gibi kameraya bir el kaçtı arkadaşlar. Oğlum geldi. Merak etti herhalde. Babacığım ben ne yapıyorum?
Çiçek.
Çiçek mi yapıyorum ben? Peki çiçekleri nereye koyuyorum? Evet, çevirmeye de başladı. Nereye koyuyorum çiçekleri?
Buraya.
Peki onun adı ne?
Çarçı.
Çatçı mı?
Bu döndürüyor.
O döndürüyor tabii, evet. Çevirince dönüyor değil mi? Evet, çocukken ne eğlence buldu. Tamam, şimdi bir müsaade et, bitmek üzere. 2 dakika müsaade eder misin bana? Evet, dediğim gibi teknik olarak biraz farklılık söz konusu. Görüntü olarak gayet hoşuma gitti benim. Çok beğendim bu formu da. Bunu da deneyebilirsiniz. Yani bu vintage... <laughs> Bir saniye Baran. <laughs> Baran çevirme. Tamam oğlum, çok çevirdin. O kadar çevirmene gerek yok. <laughs> Şimdi bu vintage görüntüyü <laughs> tripodla da oynama Baran. Dur. <laughs> Tamam, oynamıyoruz onunla oğlum. Bir dakika dur, bak bitmek üzere, çok az kaldı. Bak şimdi. Ayarı kaçırdık. Heh. Bak 2 dakika sadece. 2 dakika izin ver, oynayacağım şimdi seninle. Geliyorum 2 dakika, tamam. Evet, anlaşmayı sağladık Baran'la. Yani kısacası arkadaşlar, siz bu antik eskitmeyi beğendiyseniz istediğiniz şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani ister dökmede kullanın, ister havluyla sararak yaptığınızda kullanın vesaire vesaire, hiç fark etmez. Önemli olan bu antik görüntüyü sevip sevmemeniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yaptığım ürünler burada. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Umarım siz de denemek istersiniz. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.